Günün sorusu geldi. Burada soruları biz sorarız. Önce şıklara bakıyoruz ve ne sorusu bu diye soruyoruz. Şıklara baktığımda erupt fiilinin farklı farklı tense'lere göre çekimlenmiş halini gördüm. İkinci tarafta yine bir fiil var ama sakın tense demeyin. Çünkü bu sefer to'lar ve ing'ler havada uçuşuyor. Üçleme sorusu. Yani tense'le gireceğiz, üçlemeyle çıkacağız. Peki üçleme ne demek? 1. Gerund, 2. Infinitive, 3. Kısaltma. Yani clause'ların bir kısaltması da olabilir demek. Bu soru neden çok önemli? Çünkü bu soru şablon sorudur. Sınavlarda en çok çıkan kombinasyonların başında gelir. Tense'le girer, üçlemeyle çıkar ya da üçlemeyle başlarsın, tense sorusuyla çıkışını yaparsın. Haydi bakalım soruyu çözelim. Öznemizi aldım. Vezü'den bahsediyor. Bunun ne olduğunu bilmek zorunda değilsin. Özel isim. Ama bak sana burada is the only volcano dediğine göre sen artık onun ne olduğunu biliyorsun. Vezü volkanik yanardağdan bahsediyor. Volcano. Tamam. Erupt fiilini aldık ya arkadaşlar. Şimdi soruya bir de şunu sor. Anı mısın, genelleme misin, gelecek tahmini misin? Ben buradaki many times'ı ve şuradaki is'i gördüğümde diyorum ki Hilal, present'ta kal. Ve tense sorularında ikinci bir emre kadar would'u öteliyoruz arkadaşlar. O yüzden bir Denizli'yi eleyelim. Edirne huysuz ihtiyar. Past'ın da past'ı. Yani past perfect. Hiç işimiz olmaz. Edirne'de gidiyor. Bursa'da verb 2'yi gördünüz mü simple past? Nokta zaman in the past ister. Yani soru kökünde when diye sorduğunda geçmiş zaman ifadesi olsaydı olurdu. Ama şu anda Bursa'ya da bye bye dedik. Adana ve Ceyhan'a kaldık. Present tense'lerdeyim. Şimdi erupts bilimsel gerçek olması itibariyle çok çekici görünse de burada many times demiş ya arkadaşlar. Geçmişten bugüne defalarca Vezü Dağı patlamıştır diyeceğiz. O yüzden present perfect göz kırptı. Niye? Geçmişten günümüze köprü tense'tir present perfect. Aldım Adana'yı. Şimdi ben bu soruyu ilk tarafa göre yaptım. Tabii ki ikinci tarafı da desteklememiz ve neden ikinci tarafta bu dizilime gittiğimizi açıklamamız gerekiyor. İkinci taraftaki en önemli ipucu the only volcano kalıbıdır. İşte burada ne var biliyor musunuz? Adjective clause'un özel kısaltma kuralı var. Kural ne diyor? The only, the first, the last gibi süperlatifler, sıra sayıları ve the only kelimesinden sonra isim gelse de olur, gelmese de olur. Devamında senin adjective clause'un özel kısaltmasına gitmen gerekiyor. Ve adjective clause'un bu kısaltmasında the only'den dolayı bu saydığım kalıplarda infinitive kuralı işliyor. Aktifse to verb 0, Pasifse to be verb 3'e gidersin. Şimdi bu mantıkla baktığımda Ceyhan cortladı. Edirne be observed zaten gramer hatası, onu da eliyorum. Şurada to observe, bakın to'ları bıraktım. Gördünüz mü? Yani Adana, Bursa ve Denizli ikinci taraftan çok iyi görünüyor. Şimdi aktif olduğunda to observe şuradaki aktif infinitive'dir yazdım. Hep analiz yapın. Aktif infinitive. Bursa'da yine aktif infinitive var ama farklı zaman var. Muhteşem tablo diyorum ben bu arada bunun adına. Bu gerund ve infinitive konusundaki en can alıcı konudur. To have been observed, bakın bu da pasiftir. Pasif infinitive. Yani seçeneklerde iki tane aktif infinitive var, bir tane de pasif infinitive var. Şimdi to kuralından devam ediyoruz ya arkadaşlar. Avrupa ana kıtasının, ana karasının üzerinde gözlemlenmiş olan tek kıtadır diyeceksin. Çünkü kıta, daha doğrusu volkan gözlemleniyor. Yani pasif bir anlam söz konusu. Şimdi bu durumda Bursa aktif olduğu için elendi. Gönlümden geçen, açık söyleyeyim, aslında Adana'nın ikinci tarafında to be observed'ı görmekti. Ama potalı soru diyorum ben bunlara. To be observed yoksa ağlaya ağlaya kötünün iyisi olan to have been observed'e gidersin. Bu niye hocam uzadı? Niye to be observed değil de to have been observed oldu derseniz zaman farkını vurgulamak istediğimiz için. Çünkü sorunun kökünde within the last 100 years dediği için son 100 yıl içerisinde patlamış olduğu, gözlemlenmiş olan Avrupa anakarasının üzerindeki tek volkandır demek istiyor. Zaman farkı vurgulanmak istemeseydi to be observed de olurdu. Yani ben buraya Fatsa seçeneğini yazıyorum. O da doğru cevap. Has erupted'la yine girersin. Ve ilk aklına gelen to be observed'le çıkarsın. O yok mu? Ağlama. Elindekilerin içinde en iyisini seç. Elimizdekilerin içinde en iyisi A şıkkıydı arkadaşlar. Günün sorusu geldi. Sen ne sorususun diye sormayı unutmuyoruz. Hemen soru kökünü şuradan bir gönderelim. Şıklara bakalım. Suggest, conceal, invest, abandon ve present var. Yani kelime sorusu çözüyoruz ve elimizde fiiller var arkadaşlar. Hemen soru köküne çıkabiliriz. Fundamental shift. Çok temel, köklü bir değişim. Has been seen. Present perfect pasif fiilimiz geldi. Görülmüştür. Nerede ya da ne zaman? In the understanding of the isim of isim tamlamasıyla edatın nesnesi geliyor. In the understanding of the dangers. Tehlikelerin anlaşılmasında köklü bir değişim görülmüştür diyor. Peki sor soruyu. Hangi tehlikeler?
Bir noun'un yanına that geldiyse bu bir adjective clause'dur ve burada that eşittir which anlamındadır. Yani noun that yarım geliyor arkadaşlar. Hangi tehlikeler? Dangers that climate change. İklim değişikliğinin böyle yol açtığı diyesim geldi benim. Sebep olduğu. Şıklarda cause grubu yok ama ona çok yakın bir kelime var. Hemen baktım. Adana, suggest, önermek, ileri sürmek, göstermek. Bursa, conceal. Özellikle bunu kozmetik dünyasından bilirsiniz. Concealer dediğimizde ne yapıyor? Kapatıcı. Conceal, hide demektir. Saklamak, gizlemek. Hatta duramıyorum. Conceal'ın tam tersini de vereceğim size. Reveal ettiğinizde ne yapmış oluyorsunuz? Açığa çıkarmak, ortaya sunmak, ortaya atmak. Invest, özellikle ekonomi kelimesidir. Invest, yatırım yapmak demektir. Investor dersek ne olur? Yatırımcı. Investment dersek ne olur? Yatırım anlamına gelir. Abandon kelimesi birazcık zor bir kelime olduğunu biliyorum. Abandon, leave, quit, forsake, bırakmak, feragat etmek anlamına gelir. Ve doğru cevap olan Edirne şıkkına geldiğimizde Edirne aslında sunmak, give, vermek anlamına geliyor. Ama burada iklim değişikliği bir şeyi sunamaz arkadaşlar. İklim değişikliğinin yol açtığı tehlikelerin anlaşılmasında köklü bir değişim görülmüştür şeklinde çeviriyoruz ve günün sorusunun cevabı Edirne olacaktı. Günün sorusu geldi. Ne sorusu diye sordum. Hemen seçeneklere baktım. However, whereby, what, whenever, whether gördüm. Şıklar çok güzel. Bu bir clause sorusudur arkadaşlar. Clause sorusu ne demek? İngilizce'de 3 baba gramer konusu. Adjective clause, adverbial clause, noun clause. Sıfat cümlecikleri, zarf cümlecikleri ve isim cümlecikleri. Şıklarda hepsi var aslında. Bir bakalım şıklara. Adana'daki however'ı gördünüz mü? However, adverbial clause'da da var. Burası önemli. İki clause'da da göreceğiz. Adverbial clause'larda zarf cümleciklerinde cümle zarfı olarak göreceğiz. Az sol istediğim şey benim. Nonetheless, nevertheless, however anlamında. İkinci kullanımı da noun clause'da. Her nasıl olursa olsun ever words diye geçiyor. Whatever, wherever, whomever, however. Her nasıl olursa olsun demek. Noun clause'da da however'ın tabii ki önemli bir yeri var. Bursa'da whereby'ı gördünüz mü? Bu da enteresan bir kelimedir. Genelde unutulur. Adjective clause'larda var whereby. Aracılığıyla, vasıtasıyla demektir. By which de aynı şeydir. Artı SVO ile devam eder. Genelde de kanun, yol, yöntem, metot kelimelerinden sonra kullanılır.
What'ı gördünüz mü? What sadece noun clause'da var. Ve what'ın arkası ya SV olur ya da VO olur. Kararsız durumlarda fiili nitelemek için kullanılır genelde. Whenever her ne zaman anlamıyla gelir. ZC'de de var, noun clause'da da var. Zarf cümleciklerinde when'le hemen hemen aynı şeydir. Her ne zaman nokta nokta olduğunda, dığında diğinde anlamı verir. Ever vurgu katar. Sadece when daha çok karşımıza geliyor. Peki noun clause'da nasıl var hocam derseniz işte her ne zaman olursa olsun anlamını veren bütün diğer WH'lerin sonuna ever koyduğumuzda ever verse elde ediyoruz. Ve noun clause'larda biz bundan da belli bir süre bahsediyoruz. Ve geldik whether'a. Whether yanında or'uyla geldiğinde whether dıt dıt or dıt dıt ister öyle ister böyle olsun fark etmez anlamı verir ve zarf cümleciklerinde bu şekilde görebilirsiniz. Ama asıl ilk akla gelmesi gereken clause noun clause'dur. Ve whether'ın noun clause'lardaki anlamı ıp mediği, yapıp yapmadığı, gelip gelmediği anlamıyla kullanıyoruz. Kararsız bir durum yapısıdır ve if'le hemen hemen aynı şeydir. Mesela I don't know whether you love me dediğimde senin beni sevip sevmediğini ben bilmiyorum demiş olursun. I don't know if you love me de diyebilirsiniz. Whether ile if'i yakın bir şekilde noun clause'larda kullanabiliyoruz bu anlamıyla. Şimdi soruya çıkalım. Hangi clause hocam bu diyorsan soru kökünün boşluğuna iyi bak. Boşluğun önü de boşluğun arkası da çok önemli oluyor. Normal şartlarda boşluğun arkası %60 önemlidir, boşluğun önü %40 önemlidir derim. Ama bu soruda şu wonder var ya, işte buradaki wonder'ı görünce akan sular duruyor. Çünkü wonder ne demek? Merak etmek demek. Hem merak etmek demek hem de bir fiil değil mi arkadaşlar? İşte fiilleri nitelemek için fiilden sonra biz bir nesne, isim atıyoruz. O zaman aşağıdaki clause'lardan, şıklarda gördüğünüz clause'lardan hangisi özne ya da nesne olabilme özelliğine sahiptir? Adı üstünde. Noun clause'lar cümlede özne ya da nesnelerin yerini alan elemanlardır ve fiilin yanı boşsa fiili nitelemek için buraya bir noun clause atmamız gerekiyor diyeceksin ve bu mantıkla hemen whereby'dan kurtulacaksın. Merak etmek kararlı bir fiil mi, kararsız bir fiil mi? Ne demek istiyorum? Sorgulama, Bilmeme, öğrenmek isteme anlamları olduğu için bu fiilin altında bu fiilden sonra sorgulamayla ilgili gramer yapıları gelmeli. O yüzden şıklardaki ever words sorgulama yapmaz. Ne olursa olsun çok da tın anlamı verir. However her nasıl olursa olsun önemsiz. Whenever her ne zaman olursa olsun önemsiz anlamı veriyor. Ama ben wonder ediyorsam gerçekten bilmiyorum, merak ediyorum ve öğrenmek istiyorum. Dur. İşte bu anlamıyla begin to wonder merak etmeye başladı. Neyi merak etmeye başladı hocam? Doğru cevap geliyor. Whether they are at all acquainted with their own words. Kendi kelimeleriyle tam anlamıyla aşina olup olmadıklarını sen merak etmeye başlıyorsun. Aşina olup olmadıklarını merak ediyorsun. Anlamca ıp medya anlamını vermek için Edirne'deki whether'a gidiyoruz. Peki neden Ceyhan değil de Edirne doğru cevap oldu? Sırada o var. Burada verdim zaten aslında. Dedim ki size what'ın arkası yarım gelmeli. Ya SV ya VO. Şimdi hani boşluktan sonrası %60 önemlidir demiştim ya. Tam da o noktadayız bakın. Boşluğun arkasında gördüğünüz they, SS, R, V, C at all acquainted with their own words de adjective artı prep artı ismi yani nesnesi gelmiş. O zaman boşluktan sonra herhangi bir öğe eksikliği var mı? Özne yerinde, sıfat yerinde, edatın yanında nesnesi de gelmiş. O zaman hiçbir öğe eksikliği olmadığı için boşluktan sonra senin bu soruda what'ı doğru cevap olarak düşünmen mümkün değildi zaten. Peki Edirne'yi yerleştirdim. Okuyorum. When you listen to many writers read their own work. Birçok yazarın kendi eserini okurken onları dinlediğinizde you begin to wonder, merak etmeye başlarsınız. Whether they are at all acquainted with their own words. Gerçekten ki tam anlamıyla kendi kelimelerini tanıyıp tanımadıklarını, kendi kelimeleriyle aşina olup olmadıklarını merak etmeye başlarsınız diyor. Çok güzel bir noun clause sorusu çözdük arkadaşlar. Burada when'le birlikte bakın zaten when'in ZC zaman bağlacı kullanımıyla zaten başlangıcı bir adverbial clause'la attı. When'in sağ yan cümle, virgülden sonra da ana cümle geldi ve ana cümlede wonder fiilinin nesnesini de yeni bir clause olan noun clause'la elde ettik. Bu arada bitirmeden size bir sır daha vereyim mi? Eğer boşluktan önceki kelime wonder ya da determine'sa çok çok önemli bunlar da. Determine ve wonder kelimelerini gördüğümde benim aklıma ilk etapta whether geliyor. Olup olmadığını belirlemek, tespit etmek ya da olup olmadığını merak etmek şeklinde yorumluyoruz ve whether'ın arkası da SVO yani tam cümle dizilimiyle devam ediyor. Çok güzel ders niteliğinde bir soru daha çözmüş olduk. Günün sorusunun cevabı Edirne'ydi.